Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite oynuyoruz. Başlayalım. Hadi bakalım. Bu bölümün yüzde doksan beşini yaptım ama geçemedim bölümü. Bu arada hiç kolay sanmayın. Abi kolay nasıl yapamıyorsun diyorsanız da kendiniz oynayın da yapın kolaysa, öyle düşünüyorsanız. Yani altı yıldır tablet telefon oynuyorum. iki yaşımda bile oynuyordum tablet telefon. Ve hiçbir zaman bırakmayabilirim. <laughs> Hop. Uç. Hop uç uç. Hop. Hayır. İlk denemede ama iyi yaptım ya. Ya basılı tut. Ya konuşamadım da yani basılı tut- tutarken bırakmayı unutmuşum daha iyi. Ben de fark etmiyorum bunu. Hop hop. Zıpla. Oraya da ölmem ya. Hadi bakalım. Orada. Ben de. Hadi bakalım. Uç. Hop. Ya. Şu kristalli modda bitiririm ben. De bitirmedim. Yani yüzde seksen sekiz yaptım kristalli de. Çünkü bir şey den- deneyecektim. Kristalli de sona kadar gelip birden normale geçip bitirmeyi deneyecektim de baştan başlatıyor. Yani denemenize gerek yok. Yani yüzde seksen sekize gel-, geldiniz mesela kristalli de. Sonra normale geçtiğiniz baştan başlatıyor. Yani ben de olanı dedim. yüzde seksen sekiz yapmıştım ben de. Bundan yüzde seksen sekiz örneği verdim.
Hadi bakalım. Bu bölümde ay bu bölümde bu bölümü geçmek istiyorum diyecektim ya. Bu videoda bu bölümü geçebilirsem iyi olur. Hadi bakalım. Zıpla zıpla. Hop zıpla zıpla. Hop. Zıpla. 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 Aha. Tamam. Uçuş modu. Uçak modu. Telefondan uçak modunu açtım şimdi. Ya. Hadi bakalım. Bu arada birazcık hastayım. Bir videomda söylemiştim zaten ama yine söyleyeyim dedim. O videoyu izlemediyseniz diye. Hadi bakalım. Hop. Tamam. Hadi. Tamam. Uç. Hadi bakalım. Asıl zor yeri zaten burası. Bu bölümün. Aha, çok iyi. Ge- geçiyor muyuz? What? Hayır! yüzde doksan altı. Bitirmiştim. Aşağı iniyoruz sandım. Orada yukarıdakine atlayamam sandım ya. Atlayabiliyormuşum. Ya. Ama o çok iyiydi. Onun gibi yaparsam geçerim. Artık ne zaman ne yapacağımı biliyorum.
Bu oyunda kesinlikle en gıcık edici şeylerden biri bölümün yüzde doksan dokuzunu geçmek. Tabi öyle bir şey varsa yani. yüzde doksan dokuzunda belki de engel yoktur. Bu arada Geometry Dash World'de yeni bölümler gelmezse daha videosu gelmeyebilir. Yani yeni bölümler gelmezse nasıl video gelebilir? Bundaki Tower gibi bir şey gelirse onu da oynarım. Ve bir tane videom var zaten. Geometry Dash Lite'taki Tower'da. O da ilk ve son olabilir. Ben boss'a kadar gelmiştim video çekmek için. Da, daha çoğu vardır diye düşünmüştüm. Yokmuş. Belki şöyle bir video da yapabilirim. Geometry Dash Light Tower'daki en zorlandığım iki yer. İkisini de geçmeye çalışacağım. Birini zaten biliyorsunuz. Videoya aldığım için. Çok besbelli. İki saat uğraştım falan demiştim. Hatta fazla sevinmiştim. Yani o video kısa olurdu ama olmayacak. Yani şu bir tanesini göstermedim hiçbir videoda. Bir tane zorlandığım yeri. Orayı artık tekte yapmaya başladım da. Tekte yapamayabilirim orayı. Bayağı zordu çünkü. Yani hala or- orada ölebileceğim tek bir yer var. Ya da en zor bölümlerin olduğu iki ya, en zor yerlerin olduğu iki bölüm. World'deki. Yani iki tane bölümü tamamen bitireceğim. O video birazcık uzun olabilir. Çünkü o boss'la savaştığım bölüm uzun bir bölüm. Şu diğeri uzun değil de.
Bu arada kesinlikle ge- geçeceğim. Yani bir şu boss'u geçemeyebilirim. Hadi bakalım. Bitirir miyiz? Hayır. Çok az kalmıştı ya. Biraz sonra videoyu da bitiririm. beş dakikaya falan. Hayır. Hadi. Şu anda saat kaç ya? dokuzmuş. Neyse. Ben zaten bazen gece ikide bile uyuduğum oluyor. sekiz yaşındayım ama bazen ikide uyuyorum. Gece ikide. Zıp. Bu arada arkada ses geliyor olabilir. Abim falan da film izliyor arkada. Bir de arada sırada konuşuyorlar falan. Konuşurken videoya sesleri de geliyor birazcık. Babamın da sesi geliyor da. Hadi bakalım. Hadi. Bizim kare zıp zıp gibi her saniye zıplayabiliyor. Deneme kırkı da yaptığımda videoyu bitireceğim. Tam kırk bir olduğunda bitireceğim. Yani kırk birinci denemeyi yapmayacağım. Hadi bakalım.
Hadi şöyle. Tamam, şimdi şöyle. Ya hiç konuşmadım da aynı konsantre olabilmek için. Orada neden konuşmadım diye düşünmenize gerek yok. İyi ilerlediğinde konsantre olman lazım. Çünkü zorlaşıyor ya gittikçe. Yani ama başları da kolay sanmayın. Ya denemelerin uzun sürmemesi lazım. Yoksa video da uzun olur. Yaparsam video biter. kırka kadar yaparsam video biter. Bir de şu boss savaşı yaptığımda çok şanslıydım. Çünkü son denememde yenmiştim boss'u. Çünkü şarjım azdı. Şarjım ay konuşamadım yine. Ben videodayken şarjım bitmesin diye kısa bir video yapacaktım. on dakikalık yapacaktım. dokuz dakika otuz saniyedeyken başladım o tura. Sonra o boss, yani dokuz dakika otuz saniye olmayabilir bu arada, tam olarak hatırlamıyorum. Yani tam olarak söylememi de beklemeyin. Yani dokuz otuzlarda şeydi. onuncu dakikada bitti. Hadi bakalım. Videonun on beş dakika olmasını istemiştim ama on beş dakikayı geçti şu anda. Ama azıcık geçse bir şey olmaz. Hadi bakalım. Zıp zıp gibi.
Hayır. Ya oradan nasıl öldüm ya? Neyse, videonun bitmesine az kaldı zaten. otuz sekizinci denemeyim. kırkıncı denemeyi de yaptığımda okey. Ben genelde şöyle yapıyorum. Hafta sonu dokuz beş altı tane video çekiyorum. Sonra hafta içi video çekemiyorum okul olduğu için. Okul varken de hafta sonu çektiğim videolardan yolluyorum bir tane. Ama bazen her gün video gelmeyebilir. Hafta sonu çok fazla ödevim varsa mesela. O zaman hafta sonu video çekemeyebilirim. Hafta içi de bir iki tane video yollayabilirim. O da önceki haftalardan kalma videolar olur. Neyse. Ya ben nasıl oraya düşüp duruyorum? Ah. Geçti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.